Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube yayını yapıyorum. Yani aylar geçmiş. Hatta Gazi Koşusu'nu bile pas geçtik. Biliyorsunuz YouTube'da at yarışı tahminleri veren yarış yazarların başında geliyorum. Yani çok uzun yıllardır tahmin veriyordum. Hatta kanal sanırım 2007'den beri aktif, yani 16 yıl olmuş eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ancak mütemadiyen vermiş olduğumuz Gazi Koşusu'nda bile bu yıl bir pas geçmiş olduk. Önümüzdeki yıl umarım telafi edebiliriz. Normalde Twitter'da, sosyal medyanın Twitter kısmında aktif oluyordum son 5 yıldır. Ancak oradan da biraz çekildim son 1-2 ay boyunca. Biraz da YouTube'a ağırlık vermek istedim. Görsel bir şekilde tahmin vermek istedim. Umarım bunu sürdürürüm. Tabii bu biraz da sizin de teveccüh göstermenizle alakalı. Yani işte abone olursanız, alta yorum yazarsanız, yayını beğeniyorsanız beğenirseniz, paylaşırsanız biz de bu yayınları yapmayı sürdürürüz. Çünkü gerçekten ciddi bir emek istiyor. Çünkü belli bir planımız ve programımız var. Bunun içerisinde bu YouTube yayınını hazırlamak, sunmak, paylaşmak falan ciddi zamanımızı aldığı için benim açımdan zor oluyor. Ancak dediğim gibi bunu bir şekilde sürdürebilmeyi umut ediyorum. Tabi bu da sizin teveccüh göstermenizle alakalı. Sizler de sağ olun ki her zaman en çok izlenen tahminleri bizde olmasını sağlıyorsunuz. Baştan da teşekkürümü size ileteyim. Şimdi 5. koşudan başlıyor ikinci altılı ganyan. Birinci altılı ganyana tahmin vermiyorum. Onu zaten siz halledersiniz diye düşünüyorum. 5. koşuda son derece zorlu bir mücadele var. Yani gerçekten her türlü netice gerçekleşebilir. Burada çok sürpriz konumda olan bir safkanı favori olarak önereceğim. Bu da 3 numaralı Esentepe Bey'dir. Totosuna baktığımızda 0.9 yapmış ama biraz detayına indiğimizde safkanın seri stile sahip olduğunu görüyoruz. İşte son koşusunda temposu bıçak gibi kesildi, durdu ama bugün dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılacak. Üstelik son galobunu da çok beğendim. Çok akışlı ve rahat bir görüntüye sahipti. Kulvar avantajına da sahip. Stili rakip olan Mıdıka'dan eğer daha atik davranıp liderliği alırsa, Mıdıka'da hadi bakalım sen git ben ikincilikte konumlanacağım derse Esentepe Bey'i sadece biz yazmış oluruz. Belki sahibi bile <laughs> beklemez böylesine büyük bir sürpriz yapacak olmasını. Dolayısıyla dediğim gibi senaryo gerçekleşirse Bizim yüzümüz güler. Bu yüzden 3 numara Esentepe Bey'i favorimdir. Ancak bu safkan dili bağlandığından ötürü belki kendisi iyi çıkamazsa Mıdıka önde boş kalır. Bu yüzden en ciddi rakibi 10 numaralı Mıdıka diyorum. Sonuçta tahminleri verirken böyle varsayımlar uydurarak bir yola çıkıyoruz. Yani o liderle alırsa, bu beklerse, şu olursa, bu olursa diye. Mesela biraz önce İstanbul'un son koşusu gerçekleşti. Ne oldu? Burada Fefetuka isimli safkan yarışı kazandı. Nasıl kazandı? Yarış başladı. Normal kendi temposunda gitti ama rakipleri anormal derecede yavaş tempoda, aheste bir şekilde konumlandığı için yarış gibi bir yarış olmadı. Komedi oldu. Yani bakıldığında gerçekten jokeylerin çoğunun hasbelkader at bindiklerini, antrenörlerin, at sahiplerinin, ilgililerin hasbelkader yani yarışa katılıp taktik geliştirmediklerini görebilirsiniz. Ya yıl olmuş 2023, hala bunu görebilirsiniz. Hiç şaşmaz. Bakın yarın da yarış var, ondan sonra gün de yarış var. Şöyle mesela ekürler, jokeyler geliyor, soruyor. Ne yapalım bu yarışta? İlgilisi diyor ki ya koşun işte. Yani demiyor sen bekle, sen kaç, sen şurada git. Yok böyle bir şey. Ya koşun, varsa gücünüz kazanırsınız. Yok öyle bir matematik. Yok öyle bir tempo. Yok öyle bir mantık. O zaman ne oluyor işte? Fefetuka gibi bir safkan önünde bomboş kalıyor. O tempo ya belli bir şeyden sonra, durumdan sonra at 421 koşamaz yani. 21'e indiremiyor. Yapabileceği o noktadan sonra en fazla 23 oluyor veya 22 oluyor. Hadi 21,5 olsun, o yarım saniye bile işte ne oluyor? 2,5-3 boyu kapatmasına imkan tanımıyor. Neyse, geçelim tekrar altılı ganyan tahminimize. Burada 3 ile 10 birbirinin temposunu bozarsa ilk koşusunda harika bir ikincilik elde eden 8 numara Ayşim Sultan. Yine önceki koşusunda güzel bir ikincilik elde eden ve son koşusunda biraz beklentilerin altında koşan 9 numaralı Gölyanı en ciddi rakipleri olarak görünüyor. 6 numaralı Yaman Emir son koşusunda biraz daha bu rakiplerine göre iyi isimlerin yanında 5. olmuştu. 11 numaralı Sivaslı Gelin'in çim pistteki üçüncülüğünü tatminkar bulmuştum. 2 numaralı Can İbrahim ve 1 numaralı Bay Özgün de kapalı kutu konumunda olan safkanlar olduğu için mutlaka bu isimlere şans verilmeli. Geniş şablonda da 5 ve 4'e şans verilebilir. Dolayısıyla 3, 18, 9, 6, 11, 2, 1, daha sonra 5 ve 4. İkinci ayağa geçtiğimizde burada tabii Yüksek Komiserler Kurulu koşusundaki atları görüyorsunuz maalesef. Burada 5 numaralı Taşan'ı favori olarak önereceğim. Yani gününde olduğu zaman pistte, mesafede, rakipte tanımayan bir isim ama yarıştan önce böyle gücünü maalesef kullanıyor ve yarışa bir şey bırakmıyor çoğu zaman. Onun dışında kendisini yarışa verebildiğinde, yani yarış öncesi titizlik yapmadığında harika performans sergiliyor. Bugün kulvar avantajına sahip. Muhtemelen Aypars ve Bozarslan'ın hemen gerisinde üçüncülükte konumlanacak. Daha sonra temposunu artırarak kazanabilir. Ankara'da katılmış olduğu iki kum pisti yarışında da foto önde geçmiş bir isim 5 numaralı Taşan. Dolayısıyla ekürisi çok iyi hazırlanan, uzun süredir yarışmasa da çok iyi hazırlanan Rüzgar Dahan'la birlikte favori olarak önereceğim isimdir. Burada en ciddi rakibi 6 numaralı Hopaşah'ı diyeceğim. Normalde bu rakiplerin yanında Hopaşah'ın ne işi var diyebilirsiniz ama son koşusunu tekrar açıp izlerseniz sonlarda harika bir sprintte dördüncülük elde ettiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla o yarışını buraya taşıyabilirse enteresan bir sürprize imza atabilir. 8 numara Gerard çim pistte etkili olamadı ama özellikle İzmir kum pistinde göstermiş olduğu üstün başarısını Ankara'ya taşıması durumunda, çünkü burada kum eğer şehri yadırgamazsa Gerard'dan da sürpriz gelebilir. 1 numara Aypars pist, mesafe ayırt etmiyor. Yarış hayatının en iyi durumunda. Yarışın ilk metrelerinde Bozarslan kendisinden liderliği almaya çalışır mı bilmiyorum. Eğer almaya çalışmazsa Aypars yine önde boş kalır ve yine bitirebilir. 2 numara Canım Kardeşim uzun mesafe kum pist yarışlarını çok seviyor. Temponun süratli başlaması durumunda sonlarda yapacağı etkili sprint ile kazanabilir. 7 numara Bozarslan kaba kum pistte de etkili olabilen bir isim olduğu için Ayparslan liderliği alabilirse kazanabilir. 10 numaralı Kumbey de son koşusunda o saman alevi gibi yanıp sönen sprintinden ötürü gözden düşse de benim açımdan bu koşuda yine söz sahibi olabilecek bir diğer isimdir. Geniş şablonlarda ise 12 numaralı Tanışık, 9 numaralı Kaşımım Kara, 3 numaralı Kardeşcan ve 4 numaralı Özbildiğine şans vererek kapatılabilir. 5, 6, 8, 1, 2, 7, 10, daha sonra 12, 9, 3, 4. Şimdi 7. koşuya geldiğimizde artık yavaş yavaş riske girmeye başlıyoruz. Burada 7 numara John Barlekon'un zaten son derece istikrarlı bir safkan. Ben bu safkanın Ankara pistindeki performansını daha çok beğeniyorum. Bugün siklet avantajına da sahip. İşte süratli rakiplerin hemen gerisinde konumlanıp düzlükte de yol bulduğu anda yarışı kopartır, kazanır diye düşünüyorum. Ancak zorlu bir mücadele olacak. Burada 6 numaralı Serveyron özellikle son iki koşusunda harika performans sergiliyor. Bir türlü kazanamıyor ama bugün o önde bekleme yapabilme özelliğiyle işte nedir? Gökdeniz'im, Grey Kurt, işte belki Sabırhan da liderliği almaya çalışır. Bu safkanların hemen gerisinde üçüncülükte, dördüncülükte konumlanıp John Barlekon'la birlikte düzlükte bir anda fırlayarak aralardan yarışı kazanabilir. Son olarak da 5 numara Nirvana diyeceğim. Nirvana dili bağlandıktan sonra tekrar formunda yükseliş olduğunu belli etti. Çünkü son 5.liği gayet başarılıydı. Önceki koşusu ise çok ağır çim olduğu için etkisiz kalmıştı. Bugün yarışın süratli tempoda başlamasından istifade edecek olduğu için eğer 1200 kendisine kısa gelmezse, yani bir yol bulma sorunu yaşamazsa sonlarda bütün rakiplerini bastırarak kazanabilir. 3. ayak 7-6-5 diyorum. 4. ayağa geldiğimizde 3 numaralı şampiyon Burgaz son iki koşusunu kazandı. Bu safkanın Ankara çim pistindeki performansı çok daha başarılı olduğunu söyleyeyim. İşte ilk koşusunda geçilmişti sanırım, ondan sonra bir daha geçilmedi. Ki Ankara şimdi kimleri kimleri geçti. Bugünkü rakipleri bence son derece uygun. Arsmen çok iyi durumda. Antiochos onun gerisinin önünde boş kalmasına rağmen ikinci olmuştu yani bakıldığında. Fakat tempo süratli olacak bir şekilde Çekisan da önlerde konumlanıyor. Neti Power da önlerde konumlanıyor. Vernezza da önlerde konumlanıyor. Gerçi Burgas bile istese önlerde konumlanır. Hani acaba Burgas yıkılır mı diye bir düşündüğümüzde tek ihtimal var. O da işte Arsmen'e eğer avans verirse Burgas geçilebilir. Ancak bunun da pek mümkün olmadığını görüyorum. Çünkü Vernezza da önlerde konumlanıyor. Yani bir zahmet de Vernezza da gitsin Arsmen'i rahatsız etsin, değil mi? Yani boşa ekürü koşmuyorsunuz. Aynı kasanın atısınız. Dolayısıyla ben Burgas'ın bu tempoda yarıştan galip ayrılacağına inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Şimdi 3. ayakta riske girmiştik 3 atla. Diğer riske girdiğimiz ayak ise aslında en riske girdiğimiz ayak ise 5. ayak oldu. 9. koşu. Burada 7 numaralı Savaşçı Hatun işte bakıldığında gitgide formunu yükselttiğini görüyoruz. Ancak son koşusunda viraj üzerinde öndeki rakibi işte Elif Nurgül geriliyor olmasına rağmen maalesef jokey'in arkasında kaldı. Zaten başka at yok, çıksan dışarıya. İyi yerde konumlanamadığı için %100 kazanabileceği yarıştan yarım boy farkla ikinci ayrılıyor ve Elif Nurgül'e de 14 boy fark atıyor. Onu üçüncülükte bırakıyor. Maalesef yanlış yerde konumlandığı için kaybetmişti. Bugün değişen jokey ile daha iyi bir konumlanmayla ben 7 numaralı Savaşçı Hatun'un foto önünde geçebileceğine inanıyorum ve favori olarak öneriyorum. Tabii bu temponun son derece süratli başlaması durumunda, böyle bir durumda ancak rahat koşarak işte 3. 4. civarında konumlanır. Diğer türlü ortalık karışır. Yarış yavaş başladığı zaman maalesef kimin kazanacağını öngörebilmek pek mümkün olmuyor. Önlerde kim varsa onlar kazanır. Ben emniyet sibobu mahiyetinde bunun yanında bir rakip daha önereceğim. Bu da 1 numaralı Can geldi. Uzun süredir yarışmıyor ama bu safkan çok kaliteli bir isim. Çim pistte de yatkın bir isim. Birinci kulvardan başlıyor olması da avantaj. Normalde stil rakibi Taşpınar var ama Taşpınar'ı da bastırıp liderliği alabilir. Böyle bir durumda yani temposunu kurarsa Can geldi Dinçlik'te yarışı kazanabilir. Çünkü bu tip işte bu Can Ekürüsü'nün bu tip safkanları birincilik karakteri yüksek isimler oluyor. Bir şekilde direnerek kazanabiliyorlar. Dolayısıyla ben 5. aya 7-1 diyorum. Riski aldığımız yer burası. Albayhan'ın bir şekilde son koşusunda olduğu gibi geç çıkacağını varsayarak böyle bir tahminde bulunuyorum. İşte Uçan Kardeş'in çim pistte biraz eksik koştuğunu düşünüyorum. Mesafenin de kendisine kısa gelme ihtimalini de göz önünde bulunduruyorum. Nazlı Meltem de bir şekilde öndeki rakibini atlayamıyor. Yani bunlar en ciddi rakipleri olabilecek isimlerin neden bence kazanamayacaklarını belirtmiş oldum. 7-1 diyorum dolayısıyla. Son aya geldiğimizde eşkalini çok beğendiğim bir isim olan 5 numaralı Soylu Şah. Yani inanılmaz bir eşkali var ama ikidir işte o yarışa kötü başlangıcından ötürü kazanamıyor. Bugün de tabii yine kötü başlayabilir fakat tempo son derece süratli başlayacağı için Soylu Şah yatkın olduğu çim pistte sonlarda yapacağı etkili sprint ile foto önde geçebilir. 8 numara Hayatımın Canı ilk koşusunda iyi bir derece gerçekleştirerek yakın farklarla 3. elde etmişti. Artan formuyla şanslı olabilecek bir diğer isimdir. 7 numaralı Trakus da son üçüncülüğünde iyi bir derece gerçekleştirdi. Yakın farklarla yarışı kaybetti. Son derece başarılıydı. Ve 11 numaralı Özgün Sayfa bu safkanda son koşusunda kum pistte tam kazanıyorum dediği anda fotoda rakibine avlanarak ikinci olmuştu. Orijin itibariyle çim pistte de yatkın. Her geçen gün formunu yükselttiği için kazanabilecek bir diğer isimdir. Yani son ayak 5, 8, 7, 11 diyorum. Ancak ganyan.com.tr'de vermiş olduğumuz alternatif şablonda mesela ilk iki ayakta işte 5-4'ü yazmayanlar, ikinci ayakta 12-9-3-4'e gerek duymayanlar ve son ayağı daha rahat beklemek isteyenler bu dörtlünün yanına 3 numaralı Barskan'ın oğlu son yarışında iyi grupta ikinci olmuştu. İyi sayılabilecek. 10 numaralı İdil Kız dili bağlandığı için kulvarın da vermiş olduğu avantajla çıktığı gibi bitirebilir. Her ne kadar gözümüz aydın onun temposunu bozabilecek durumda olsa da. 10 numaralı İdil Yıldız'ı bu açıdan değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hatta onu 5.liğe alalım. 5. sıraya alalım. 1 numaralı Gözüm Aydın, Gözümüz Aydın, istikrarlı safkan, seri safkan bitirebilir. Ve 9 numaralı Hür Neva bu safkanda son galopunda çok iyi göründü. İlk yarışında fazlaca zorlanmadı. Evet, Ankara tahminlerim bu şekilde. Başta söylediklerimi yinelememe gerek yok. Umarım başarılı, güzel bir yarış sonuçları alırız. Zaten geçtiğimiz günlerde sanırım Ankara'ya yakalamıştık. İyi bir ikramiye, 13.000 lirayı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Her gün tahmin verdiğim için. Umarım bugün de böylesine iyi bir ikramiye yakalarız. Herkese iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.